Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da. Milli Savunma Bakanlığı, Teröristlerle Mücadele Harekatı Destekleme uçuşunun gerçekleştirildiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından envanterdeki bir uçaklarının yer aldığı uçuş hakkında, uçaklarımızın yer aldığı teröristlerle mücadele harekatı destekleme uçuşu gerçekleştirildi. Üs bölgelerimiz ile hava-yer koordinasyon usullerine yönelik eğitimlerin gerçekleştirildiği uçuşa Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz de bizzat iştirak etti, ifadeleri kullanıldı.